Herkese selamlar. Bugün sizlere mantar çorbası tarifi vereceğiz. Gereken malzemelerimiz 300 gram kadar mantar, 200 cc süt, 1 litreye yakın su, 1 tutam dereotu, 1 orta boy soğan, 2 yemek kaşığı tereyağı ve 2 tepeleme yemek kaşığı un. Tereyağımızın yarısını, yani 1 yemek kaşığı tereyağımızı tavamıza atarak başlayalım. Tereyağımız iyice eridikten sonra soğanımızı atalım. Soğanımızı kavuralım. Şimdi mantarlarımızı ekleyebiliriz. Soğanlarımız iyice kavruldu. Mantarlarımız şu şekilde suyunu salacak. Bu suyunu kaybedene kadar kavurmaya devam edeceğiz. Başka bir tencere alıyoruz. İçerisine geri kalan 1 yemek kaşığı tereyağımızı atalım. Tereyağımızı iyice eritiyoruz. 2 yemek kaşığı unumuzu ekleyelim. Unumuzu yağımızda kavurmaya başlayalım. Unumuzu pembeleşene kadar biraz kavuralım. Unumuzun rengi hafif döndü. İçerisine süt ekleyebiliriz. Şimdi 1 litre kadar suyumuzu eklemeye başlayalım. Yaklaşık 600-700 cc kadar su ekledik. Hepsini eklemedik. Şimdi bir tutam, daha doğrusu bir tatlı kaşığı tuz atalım. Karabiberimizi ekleyelim. Gördüğünüz gibi bir yandan mantarlarımız suyunu çekti. Şimdi iyice sularını çekmiş mantarlarımızı boşaltalım.
Mantarlarımızı attıktan sonra kıvamı birazcık daha arttığı için 100 cc kadar daha su ekledik. Çorbamız kaynadıkça kıvamı daha da yoğunlaşabilir. Siz ihtiyaca binaen daha fazla su ekleyebilirsiniz. Çorbamız kaynamaya başladı. Son olarak da dereotumuzu atıp bitireceğiz. Bakın çorbamız harika gözüküyor. Artık servise hazır. Çorbamızı kasemize koyduk. Gerçekten nefis gözüküyor. Buram buram tütüyor. Çok basit, çok pratik bir tarif, çok kolay bir tarif. Umarım siz de dener, beğenirsiniz. Lütfen videomuzu beğenip abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun.